Hoş geldin Ferhat.
Hoş bulduk amca.
Şimdi biz Kuzukulak Yaylası'nda ha, tanıdım he.
Bizleri tanıt bir.
Şimdi ta, doğru söylüyor, ben unuttum tanıtmayı. Ben Halil Sarı İncirli köyünden, eşim Fadime Sarı, yeğenim Ferhat İsmail'in oğlu Sarı. Biz şimdi Kuzukulak'taki yayla evimize geldik. Beraber orada bir düzenleme yaptık. İşte temizliğimiz, duvar, piknik şekli.
Piknik.
Orada otururken aklına yeğenimin dedi, hadi bir video yapak. Yapak kardeşim. Şimdi bizi seyredenler, bizi görenler, tanıyanlar, herkese çok çok selam eder baştan. Herkesin gözlerinde öperim ben. Ben ondan sonra da yayladayız. Yaylada Ferhat kurdu bu şey, video şeklini. Ona da teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, var olsun.
<clears throat> Sağ olsun, bize yardımcı oldu. Gözlerinde öperim. Hepinize selam ederim. Herkese hayırlı günler dilerim.
Yenge seni diyeceğim bir şey var mı?
Sağ ol kurbanı, hoş geldin yanımıza. Sağ ol, teşekkür ederim. Herkese selamlar, hepsini öperim. Çocuklarımı özledim, hepsini çok çok öperim.
Evet.
Saygılar.
Biraz da evimizi gösterelim.
Göster yani. Bu mermer taşında ördüm. iki bin on dört on altıda. Babamın ağaçlarını kullandım. Babam İbo, Diken İbo derler. Hem yurt kendisini hem yurdunu gençleştirdim, hem ağaçlarını da ev yaptım, kurdum, içinde oturuyor. İbo'nun eline koluna sağlık, Allah rahmet eylesin, mekanını da cennet etsin.
Amin.
Evet, amin eyvallah.
Sağ ol Ferhat'ım, sağ ol. Teşekkür ederim oğlum. Allah için rast getirsin.
Çek kurban, çek Fadime'nin çantalarını, <laughs> cihazlarını.
Biraz da yaylamızın mekanını şöyle bir göstereyim.
Mekan, he. Yaylayı uzat, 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 uzat yaylayı.
Bravo, hadi.
Dilim şenataya iharoy badalgaya. Dilim şenataya iharoy badalgaya. Pajamlom da kirin tuçme ba sevdaya yar Fadime Fadime. Yar Fadime Fadime can Fadime Fadime car kevare gündime.
Çandır Dağı'nı gösterelim. Gördüğünüz karşınızdaki yüksek tepe Çandır Dağı, Kırkısrak Yaylası. Uzat şöyle. Mara uzak doğru, Hasanlı, Haçapınar, bu tarafa doğru, Taşlar. Her tarafı görüyorsun bak. Kavak Deresi. Ee, uzar gider Kaşanlı, Haçapınar, Öğrenmek, öyle devam eder gider bu yol. Ferhat ben söylüyor musun?
Buradan Hatice Pınar Kaşanlı, Kırkısraklı canlarımıza da selamlar.
Selam. Ha valla doğru söylüyor. Ben onu unuttum.
Navbakşanda gulda bikaçke gundan rında bin Navbakşanda gulda bikaçke gundan rında bin da kavna valbistan derdi meram pırda bin. Yar Fadime, Fadime corke vara mali mali tübüçün güleme. Yar Fadime, Fadime corke vara mali mali tübüçün güleme. Dilim ataya iha ruyba dalgaya dilim notaya iha ruyba dalgaya tajamılum da kırıntı çumayba savdaya. Yar Fadime, Fadime corke vara mali mali tübüçün güleme. Yar Fadime, Fadime corke vara mali mali tübüçün güleme.